Kimi bahar söyler, kimisi gülden. Her çağda okunmuş ayrı bir dilden. Kimi Pir Sultan'dan, kimi Veysel'den, dolaşıyor dilden dile türküler.
Acıda kahırda çekmiş geliyor, güneşten boşanmış kopmuş geliyor. Acıda kahırda çekmiş geliyor, güneşten boşanmış.
Bir arada olmamız çok güzel oldu. İlk merkezden dışarıya çıkan konserini Manavgat'ta, Manavgatlara verdikleri değeri gösterdiler. Dostluklar güzeldir diyorum. İnşallah hepimiz ebediyete kadar da dost kalırız.
Ne yuvalar kalmış ne de haneler, ne de haneler. Ne yuvalar kalmış ne de haneler, ne de haneler. Ne yuvalar kalmış ne de haneler, ne de haneler.